Efendim Gamers Kral Oyuna eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ukrayna İngiltere maçını yapacağız. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum. Andriy Dovbyk, Mudryk ilk on biri Ukrayna'nın.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
İngiltere maça başlayan taraf oldu. Kevin Trippier.
Muhteşem bir manzara, tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İki büyük takımın son vuruş. Savunma derin bir oh çekti. Konoplia. Taç kullanacaklar. Şaparenko. Sihankov. Şaparenko. Sanırım offside. Evet, offside. Gueye. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Koşan arkadaşına doğru. Müthiş bir pozisyon. İlginç bir top geldi. Ve pasa müdahale geldi. Walker. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Foden. Ve top uzaklarda. Diğer kanada bakıyor. Yakınında rakip yok. Or güzel sıçradı. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
İlerliyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Pas isabetsiz. Zinchenko. İsabetsiz bir pas. Zinchenko takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Umut vadeden bir pozisyon. Aradan gönderiyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Fırsata dönüşebilir. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Güzel oynadı. Alexandra ve şut geliyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Şaparenko ön sezilerini devreye sokuyor. Kane. Top boşta kaldı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Zinchenko. Oyunu iyi açtı. Taç atışı kullanılacak. Enfes o güzel vurdu. Gol! İngiltere golü buldu.
İngiltere kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Araya girdi. Güzel hamle. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Evet, yakalaması zor bir top oldu. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İşte şans. Başarısız bir deneme.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Saka. Top hedefini bulamıyor. Rice. Topla güzel ilerliyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Geçmeyi başardı. Stones mücadeleden galip ayrılıyor. İngiltere karşı hücum fırsatı arıyor. Rice müthiş top. Kane sorunsuz uzaklaştırdı. Geriye doğru
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Stepanenko. İleriye oynuyor. Walker ayağını koyuyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Topu içeri yolladı. Bellingham. Çok güzel okudu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Pasını verdi. Foden! Gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak.
Başarabilir mi? İstediğini başaramadı.
Two added minutes has been indicated.
Arkaya aşırttı. Sol kanada oynadı. Foden diğer kanada yolladı. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Şaparenko. Mudryk. Defansın arkasına. Zinchenko çizgide ilerlemeyi deneyecek. Çok yükseklerden bir kafa ve topu ağlara yolluyor. İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. İkinci yarıya başladık. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Güzel mücadele etti. Kontratağa başlatabilecek mi? Saka. Tam ortaya. Zabarni topu uzaklaştırmayı deniyor. Sudakov. Mudryk. Şaparenko. Foden. Trippier. Adeta şov yapıyor. İş safhaya çıktı. Evet, aradığını bulamadı. Konoplia. Sihankov. Etrafında kimse yok. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Konoplia. Sihankov. Kıran kırana enfes bir mücadele. Sağa doğru. Walker. Alexander Arnold. Çok önemli bir müdahale. Şaparenko. Tehlikeli bir pas. Saka. Aradan güzel bir pas geldi. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Sola yolluyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Foden. Foden! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Sola doğru bir top. Walker. Hemen müdahale etti. Şaparenko. Zinchenko. Çok güzel. Saka. Bir dahakine mesafeyi daha iyi ölçmesi gerek. İngiltere tekrar deneyebilir. Stones. Rice. Önü açık. Sert bir hamle.
Substitution for Ukraine, number fourteen.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Coming on the field is number eight, Malinovskyi.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O
Yükseklere çıkıyor. Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Ve maçta heyecan dolu bir an. Ve gol! Durum eşit. Gözünü bile kırpmadan attı.
penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Malinovski. Değerli fırsat. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Substitution for Ukraine, number nineteen. Coming on to replace him is number five,
Ukrayna bir başka değişiklik daha yapıyor.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Sidorchuk.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Substitution.
Can sıkıcı bir durum. Kane sola oynadı. İngiltere değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
İleri doğru Saka içeri sürmeyi deneyebilir. Trippier. Büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Zinchenko. Mudryk. Aradan bir pas. Güzel yakaladı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Geçmeyi başardı. Kurtulmayı başar. Şut şansı. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Ve maçı çevirmeyi başarıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını...
Çok güzel fırladı. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bence artık daha bile şevkli oynuyor.
Substitution for Ukraine, number six, Stepanenko.
İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşünüyorum.
Coming on the field is number eighteen.
Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
Saka. Güzel bir pas geldi ve geriye zorlu bir mücadele oldu. Bitirebilecek mi? Konsa. Rice. Vurdu gönderdi. Etkileyici bir gol. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Açıkta yakalıyor. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Four added minutes has been indicated.
Müdahale hiç gecikmedi. Sihankov karşı atak başladı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını vuruyor. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for England, number ten, Bellingham.
İngiltere maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç
Kane! Ve gol! Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Mudryk. Yerde kalıyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi. Duygularına yenik düşen oyuncular var. Dikkatli olmaları gerekiyor. Olaylar daha fazla alevlendirilmemeli. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. Kane hat-trick yaptı.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bugün gerçekten efsane oynadı.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Hoşça kalın. Ukrayna
İngiltere çok basit bir taktik kullandı ve Rakibini kanatlardan oynadığı açık futbolla çaresiz bıraktı.
Önde götürüyordu İngiltere. Geriye düştüğü karşılaşmada beş üçle geçti
Rakibi zorluk çıkaran tek şey o da değildi.
And a quick reminder
Ukrayna'yı.
Takımlar ve
Bir sonraki
today that
arkadaşlar da yaşanıyor.
videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Any litter in the bins
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum.
Bir yayının daha sonuna geldik.
Thank you for your
Bizi
Abone ol butonuna
cooperation.
izlediğiniz için teşekkürler.
tıklarsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.
Gamers Kral Oyun ailesi sizlerle. Sağ olun.